Herkese selam. Bugün güzel bir polinom sorusuyla karşınızdayım. Çözüme geçmeden önce bu tarz videoları geliştirme ve üretme motivasyonun bir parçası olarak videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayalım. Evet, şimdi çözüme geçebiliriz. Px bir polinom olmak üzere demiş. Px virgül px bölü x, px bölü x eksi 2 polinomlarının sıfırlarının oluşturduğu küme her bir polinom için a'dır diyor. Yani x'e bölmüş, x eksi 2'ye bölmüş. Gene ne olmuş? Sıfırları yani kökleri değişmemiş arkadaşlar. Kökleri ne demek bu arada? Px eşittir 0 denkleminin kökleri, sıfırları. Şimdi sevgili arkadaşlar, o zaman diyebiliriz ki bu cümleden px'in içinde x'e bölmüş. Gene değişmediğine göre demek ki x'in n'inci kuvvetinden bir çarpanı var demektir. X eksi 2'ye bölmüş, gene çözüm kümesi ne olmuş? A olmuş. Yani değişmediğine göre x eksi 2'nin m'inci kuvvetinden bir nedir? Kökü vardır diyebiliriz. Çarpanı vardır diyebiliriz. İkinci cümlede diyor ki px bölü x artı 1 polinomun sıfırlarını oluşturduğu kümeden eksi 1'i çıkarmış. O zaman demek ki px'in içinde x artı 1 çarpanı kesinlikle vardır ve derecesi de 1'dir. Çünkü direkt x artı 1'e bölmüş. X artı 1 yok olmuş ki eksi 1'i çıkarmış. Çünkü buradan gelen kök nedir? Eksi 1 köküdür. Evet. Şimdi soru kısmında da diyor ki polinomun derecesi 5 olduğuna göre P1 bölü P eksi 2 ifadesi yani oranı kaçtır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar 5. dereceden baktığımızda n ve m birden büyük olacaklar. X'e ve x eksi 2'ye böldüğünde gene içinde kalması gerekiyor. 5. dereceden olduğuna göre ne diyebiliriz? Buranın 2, buranın da 2 olduğu açıkça söylenebilir. Başka bir durum yok arkadaşlar. O zaman px'i yazdığımızda x kare x eksi 2'nin karesi çarpı x artı 1. Bir de tabi baş katsayımız olacak. Onu da a diyelim. Evet, bundan sonrası işlem olduğu için gerisini size bırakıyorum sevgili öğrenciler.